Merhaba çocuklar, bugün doğanın içinde harika bir masalla karşınızdayım. Geçen hafta Altın Saçlı Kız ve Üç Ayı masalını anlatmıştım. Bugün size ise farklı bir masalla karşınızdayım. Şöyle küçük bir ipucu vereceğim. Belki masalın ismini hmm, tahmin edebilirsiniz. <gasps> Miau, miau diye ses çıkarıyor. Sizce bu hangi hayvan? <gasps> Yoksa bu bir fil mi? Yoksa bu bir kurbağa mı? Sizce ne bu? Hangi hayvan? Evet, bu bir kedi. Masalın ismi de Küçük Kedicik. Bakalım bu küçük kedicik masalında neler oluyor? Bizim küçük kedicik hangi maceralara atılıyor? O zaman masala geçebiliriz. Ama masala geçmeden önce neyim vardı benim? Masal kapılarımın anahtarı vardı. Masal kapılarımı açmadan masala geçemiyorduk. Ben diyordum ki trik, siz diyordunuz ki trak. Ama ben nasıl söylersem sizin de o şekilde söylemeniz gerekiyor. Öyleyse alıyorum anahtarımı ve kapının deliğine koyuyorum. Trik.
Trak.
Trik.
Trak.
Trik. Trik.
Trak.
Trik.
Trak.
Trik.
Trak.
Ve masal kapılarımızı açtığımıza göre masala geçebiliriz. <clears throat> Hadi bakalım. Şöyle ellerimizi yumuyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde çok büyük bir ormanda turuncu bir çatısı, pembe bir kapısı olan bir evin içinde yaşayan miau, miau diye miyavlayan bir küçük kedicik yaşarmış. Bu kedicik her sabah erkenden kalkar, bir güzelce yemeğini yer, sonra doğruca ormana oyun oynamaya gidermiş. Günlerden bir gün yine bu kedicik bizim yemek yemek için kendine yemek hazırlayacakmış. Ama o da ne? Yiyecek hiçbir şey yokmuş evde. Bizim kedicik de acaba ne yapsam diye düşünürken aklına belki ormana çıkarsam kendime bir yiyecek bulabilirim demiş ve bizim küçük kedicik ormana doğru yola koyulmuş. Bizim kedicik şöyle yürümeye başlamış. Yürümüş, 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 biraz da zıplamış. Zıplamış, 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 biraz koşmuş, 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 biraz daha yürümüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, ovaları aşmış, çayırları geçmiş ki karşısında koskocaman bir şey görmüş. Sizce ne görmüş?
Kutu.
Koskocaman bir kutu görmüş. Bu kedicik koskocaman karşısında bir çöp kutusu görmüş. Bu çöp kutusunu görünce belki içinden yiyecek bulabilirim diye düşünmüş ve kutucuğun içine atlamış ve biraz karıştırmış, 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 karıştırmış ki bizim kedicik çöp kutusunun içinden hiç yiyecek bulamamış ve çok üzülmüş, yoluna devam etmiş.
Yürümüş, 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 yürümüş. Bu sefer karşısında yine koskocaman bir şey görmüş. Sizce ne görmüş?
Ev.
Koskocaman bir ev görmüş. Bizim küçük kedicik karşısında koskocaman bir balıkçı dükkanı görmüş ve o kadar çok sevinmiş, o kadar sevinmiş ki belki dükkanın içinde bir tane balık alırsam karnımı doyurabilirim diye düşünmüş ve hızlıca koşmaya başlamış. Koşmuş, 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 koşmuş ki. Ama o da ne? Balıkçı dükkanın kapısı kapalıymış. Bizim balık, bizim küçük kedici o kadar çok üzülmüş ki balık alamadığına ve ağlamaya başlamış. Benim karnım çok aç, ben karnımı nasıl doyuracağım şimdi demiş ve üzgün üzgün yoluna devam etmiş. Yürümüş, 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 yürümüş. Bu sefer birisiyle yolda karşılaşmış. Sizce kimle karşılaşmış?
Çocukla.
Bir çocukla karşılaşmış. Bizim küçük kedicik arkadaşı Pamuk'la karşılaşmış. Pamuk'u görünce hey merhaba Pamuk arkadaş demiş. Ama bu Pamuk arkadaşın ağzında da koskocaman bir şey varmış. Sizce ne var bu Pamuk'un ağzında?
Et.
Koskocaman bir et varmış. Ve bizim Pamuk arkadaşı demiş ki küçük kediciye. Peki küçük kedicik sen neden ağlıyorsun? Neden bu kadar üzgünsün demiş. Bizim küçük kedicik de demiş ki sabahtan beri hiç yemek yiyemedim. Yemek bulmak için ormana çıktım ama ormanda da hiç yiyecek bulamadım ve benim karnım çok aç demiş. Ve Pamuk da demiş ki bak benim ağzımda şöyle koskocaman bir balık var. Bunu ikimiz birlikte yiyebiliriz. Hem de ikimizin karnı doyar demiş ve bizim iki arkadaş bir güzelce balıklarını yemeye başlamış. Ham hum ham hum ham hum ham hum ham hum ham hum yemiş ve karınları koskocaman olduktan sonra iki arkadaş doğruca ormana koşarak gitmişler. Ve bizim iki arkadaş çok güzel resimler çizmişler, toplarla oynamışlar. Peki başka ne oynamışlar?
Saklambaç.
<gasps> Saklambaç oynamışlar. Evet, bu iki arkadaş bir sürü oyunlar oynadıktan sonra iki ağacın gölgesine oturmuşlar ve <gasps> bizim kediciklerin çok uykusu gelmiş ve birbirine sarılmışlar. Sımsıkı sarılmışlar ve piş, piş. Bizim iki kedicik uyuyakalmış. Ve bugünkü masalımız burada bitmiş. Evet çocuklar, siz de annenizle babanızla birlikte bu şekilde masallar anlatarak hareketli ve eğlenceli masal birbirinize anlatabilirsiniz. Ve haftaya farklı bir masalla görüşmek üzere.